Şimdi size H P OfficeJet Pro X dört yüz yetmiş altı D W M F P serisini tanıtacağım. Bu yazıcımız fotokopi, tarayıcı, fax, Wi-Fi gibi birçok özelliğe sahiptir. Tank sistemimizde tankımızda her bir rengimiz sekiz yüz milim, kartuşlarla beraber toplamda birer litre, dört litre mürekkebimiz vardır. Mürekkebimiz Kore malı inktec murekkep, H P'ye birebir uyumlu mürekkeptir. Yazıcımız dakikada elli beş sayfa yazdırmaktadır. Bu yazıcıda ayrıca iki yüz elli gram kağıda baskı alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir saniyede bir sayfa tam yoğunlukta çıktı almaktadır. Bu yazıcıda ayrıca zarfa baskı alabilir, fotokopi kağıdı rahatlıkla çıktı alabilirsiniz. Matbaacılar mini matbaa olarak bu yazıcıyı kullanabilirler. Şimdi kalın fotoğraf kağıdında bir çıktı almayı deneyeceğiz. Çıktı kalitemiz tam sayfa yoğunlukta gördüğünüz gibidir. Bu yazıcıda sayfa maliyetimiz yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır sıfır bir kuruştur.
İnternetten mail alma, bulut sisteminden çıktı gönderme, internetten çıktı gönderme gibi birçok özelliği bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi fotoğraf kağıdına çıktı aldığımızda daha kaliteli çıktı almaktadır. Fotoğraf kağıdına da rahatlıkla baskı alabilirsiniz. Bu yazıcımızı tank sistemimizle beraber kartuş plaza nokta com'da satışa sunmaktayız. Ayrıca mürekkeplerimiz de Kore malı inktec mürekkep tercih etmekteyiz. Bu mürekkepleri kullandığınız takdirde bu yazıcıyla sekiz yüz bin sayfaya kadar çıktı alabilirsiniz. Tank sistemimizde mürekkep seviyemiz yarıya geldiğinde gördüğünüz gibi tıpalardan mürekkep ilave ediyoruz.